Sizlerle beraber rahatlatıcı videolar izleyeceğiz. Hemen şöyle yazalım. Rafadan tayfa çıktı. Yok. Ben direkt yazalım. Ben yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yazdım geldim. İlkin, ilkinden başlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Meyve var. Bunu alıyor, kesiyor böyle. Oo, çok güzelmiş. Şarkılı. Ama arkadaşlar güzelmiş. Ne yapıyor adam? Dolar. Abi dolar kaç para sen biliyor musun? Yuh ya. <laughs> Ne diyorsun? Oy çok güzel. Bezler böyle mi yapılıyormuş? Kalp işareti. Saat çarpı. Okey. Üst işaret. Ses şeyi. Balon. Bu ne? Ay. Ay çok güzel. Yemin ediyorum şu şeyleri çok seviyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizlerden e, abi doğum günün kutlu olsun dileklerini bekliyoruz. Bekliyorum. Yarın doğum günüm oluyor. Adamımız atlandı. Oy bu çok güzel bak. Ben bunu yapmayı çok isterdim. Normalde koltuk temizlemeyi sevmem ama bu güzeldi. Pontonun şey... Ay pan... Pandanın dedim. Pandanın şeyler... Pençelerine bak. Ay nasıl bir şey? Dişe bak. <laughs> Çok iyi. Oy çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben çok sevdim. Yorumlara yazın siz hangisini beğendiniz. Oy çok iyi yalnız ha. Oy ne oldu? Güzel bir şey. Bu ne? Ben ne yaptığını anladım. Bence siz de anladınız. TikTok şeyi yapıyor arkadaşlar. Ama güzel yaptı yalnız ha. Kötü değil. Oo, nasıl bir şey öyle? Vay canına. Güzelmiş. Ben ne yapacağını anladım. Mum gibi bir şey yaptı. Ne yapıyorsun? Yok, bunu yap. Nasıl bir şey? Hadi canım. Oha. Sen ne diyorsun? Bu çok iyi bir şeymiş.
Ee, bu kadar. Uy, güzel bir şey. Durr diye geziyor. Sevdim lan bunu. Güzelmiş bu. Durr. Ay ben bu meyveyi biliyorum. Bu meyve çok güzel bir şey arkadaşlar. Bakın bak bak. Oy oy ay ay. Tövbe estağfirullah, çok güzeldi. Uy sen ne diyorsun baba? Roket mi çıktı oradan? Ne oluyor? Ben olsam direkt filme çekerim ya. Ben olsam direkt öyle yaparım yani. Abi insanlar iPhone on bir bulamıyor. Sen iPhone on birleri... Hii! Yemin ediyorum bu adam manyak. Bu kesin montaj. Montajda değilse adamda demek ki para bu. iPhone on birde o kadar şey nasıl patlattın? Niye ezdin yani? Mantıksız bir şey. Gerçekten. Oo, bu güzelmiş. Oy, bu çok iyiymiş bak rengi. Bunlar kesin bakteri. Oy, çok güzel bir görüntü yalnız ha. <clears throat> Yalnız çok güzel bir görüntü olmadı mı? Bu abimiz ne yapıyor? Bir şeyler resim çiziyor. Sanırım gün doğuşunu çizmeye çalışıyor kardeş. Evet. Oy o ne? Ne oluyor arkadaşlar? Tövbe estağfurullah. Öyle mi yapıyorlarmış markalara ya? Ne çizdi buraya? Yuvarlak çizdi. Ne yaptığını göremiyorum. Bir şeyler yaptı ama yılbaşına özel bir şey çizdi. Ben anlamadım. Tam tamına anlamadım. Ben bir şey anlamadım. Oy, o çikolata yiyeceğim çok var yalnız. Çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar <laughs> canı çekenler abi canım çekti yazsın. Çok güzel olmadı mı? Muz kesiyor galiba burada. Çilekleri doğruyor. Ha, onun üstüne koyuyor. Mantıklıca. <clears throat> Yalnız çok güzel oldu. Oo, bir de onun Nutella'ya döksün. Arkadaşlar çok iyi değil mi ya? Güzel bir like sayısı bekliyorum. Bence güzel bir like beklenir. Uy, çok güzel yaptı ha.
Yalnız çok iyi olmadı mı? Bence çok iyi oldu arkadaşlar. Üf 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 yani. <clears throat> Gerçekten üf. Ne yapıyor? Bir şeyler döktü, suyu döktü. Oha. Sen ne diyorsun abi, o nasıl bir şey? Onu yapmak isterim. Çok güzel bir şey. Taş var elinde. Taş taşa vuruyor. Niye vuruyor abi? Sen abi o kesin bant. Bant değilse de yani ne olabilir bence o bant değilse de boyadır. Abi o ne? O çok güzel. Yemin ediyorum şu an o var ya böyle sıkasım var. Böyle pat diye lav kesin o. Böyle sıkasım pat diye sıkasım var yemin ediyorum. Stop diyor. Dur diyor. Oo, o ne ya? Su mu? Su galiba. Ne? Oy, bir şeyler kırıldı ama. Anlamadım. Ne? Hadi canım. Uy, çok büyük bir taş düştü ha. Abi ne yapıyorsun ya? Hepten ziyan ettin onu. O değil de tuvaleti batırdın. Temizledi. Hayda. Uy, o nasıl bir şeydi? Uy, çok güzel. Ay, çok iyi. <laughs> O nasıl bir şey? Ay, o nasıl bir şeydi? Evet, bu videoyu geçelim. Şimdi bunu izleyeceğiz. Bakalım nasıl bir şeymiş. Pasta şekli yaptı. Kum değil mi o? Abi o nasıl bir şey? Ya arkadaşlar o kesin montaj. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel. Yani gerçekten çok iyi. Yapan kimse çok güzel yapmış. Ama büyük ihtimal montaj yani çoğu. Büyük ihtimal çoğu montaj arkadaşlar. <clears throat> Evet. Oo bak güzelmiş. O ne abi yalnız o zemin ne anlamadım. Aa, ballar çok güzelmiş bak. Oo, çok rahatlatıyor. Ben böyle balları falan böyle akan şeylere çok rahat şey yani. Çok rahatlıyorum. Evet abi, bir şeyler bir şeyler yapıyorsun. Tamam. Ne var?
Koleksiyon mu yapmış oraya galiba? Bir şey yapmış ama. Evet arkadaşlar, ben öbür videoma geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Bir işim çıktı. İşim yani <laughs> birisi arkadaşım çağırdı. Ona bakıp geldim. <clears throat> Bu tarım makinesi galiba. <clears throat> Sulam makinesi yani. Ama güzelmiş. Güzel yani. Ben onu yapmak isterdim. Oy bak. Yemin ediyorum çok güzel bir şey. Yani tadı kötü olan bir şeyse de güzel bir şeymiş yani. Üçgen çizmiş, içine şey boyayla dolduruyor. Sulu boyayla. Bu kadar mıydı? Oy sen ne diyorsun, o ne? Arkadaşlar ben öyle bir şey yaptım, olmadı. Nasıl bir şeymiş? Güzelmiş ama. Ama çoğu montaj. Ama montaj değil galiba. Şu an ne yapıyor ben anlamadım. Ne yapıyorsun? Buz. Oy çok güzel bir şey. Neyse arkadaşlar, daha rahatlatıcı videolara tepki verme videosunun gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. E, like atın, abone olun, bildirimleri açın. E, unutmayın onları da. E, daha bir şey demiyorum. Görüşürüz, bay bay. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz, bay bay. Sonraki videolarda görüşürüz. Unuttum. Görüşürüz. Bay bay.